bir tane şarkı söyledim diye. Allah'ın insana vermediği dört asrı bunlar benden istiyor ya. Ben bunların yapacağı işi Evladım, bu memlekette edeceğin bir cümle seni ipe de götürür. ipten daha alır. Yapma. Ben muhtar Cem Karacay ve bu ülkeye halkıma karşı sorumluluklarım var. Bir romanda okumuştum. Diplomat olacaksan yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem. Cildi parlar. Kağıt kaplı. Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz. Baba ne zaman geleceksin? Durdu zaman. Bak sen hiç ya, canını sıkma. Biz bunun da üstesinden geliriz seninle. Öylece Gözümü ayırmadan. En iyisi bizimkilerin de haberi olmadan bu işi daha fazla uzatmamak. Boşanmak istiyorum canım. Babam evde mi? Evde, siz kabul etmeseniz de ben bu memleketi ses olacağım. Tebrik ederim Cem Bey. Kendinize çok mühim bir gaye belirlemişsiniz. Bak, bir kez daha dinle. Bir şans daha ver. Çok güzel olacak. Pir Sultan'ın dadaloğlunun vakti zamanında, kemi çağlarında... Halklarına gösterdikleri duyarlılığı biz gösteriyor muyuz kendi halkımız için? Canım hey! Olmaz! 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 Girmem ben bunu plana. Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın ya? Bir şarkı söyledik diye niye başımız belaya girsin? Bütün memlekete de yuvalaksanız... Ben vazgeçmem yolumdan! Bak öyle Orası benim vatanım! Orası benim toprağım! Anladın mı? you am on then he in the